Onur çıkar çıkmaz Zeynep'i aramış. O kızdan kurtulmanın tek yolu bildiklerini bana anlatman Tuğba.
Muzaffer her şeyi ortaya çıkarana kadar hiçbir şey anlatamam. Söz verdim.
Bu kadar neyi bekliyor ki?
Bilmiyorum. Normalde Nefise'yi çoktan kovmuş olmalıydı. Emre'den şikayetini geri aldı. Çocukları yemeğe çağırdı eve. Ne yapmak istediğini bilmiyorum, anlamıyorum da.
Belki de hiç açıklamayacak. Demek senin sandığın kadar önemli değil onun için.
Hayır hayır öyle değil. Bildiklerimi öğrendiğin zaman anlarsın. Muzaffer'in kabul edebileceği bir şey değil.
Unuttuğum bir şey var ama. Muzaffer o kadına deliler gibi aşık. Aşık olan insan affetmek için bahaneler bulur.
Hayır öyle değil. Muzaffer'i tanıyorum. Ne kadar aşık olsa da kabul edebileceği bir şey değil. Gerçi o kadına da şeytan tüyü var. İkna eder diye korkuyorum.
Muzaffer seni hala hamile sanmıyor mu? Neden hamileliğin nimetlerinden faydalanmıyorsun?
Daha ne yapacağım anlamadım.
Ay Tuğba, hamile kadınlar ne yapıyorsa onu yapacaksın.
Oldu, tamam. İstersen şey yapayım, fabrikanın yakındaki meşhur turşucu var ya, <laughs> arayayım akşam Muzaffer'i. Muzaffer aşerdim, beni turşucuya götür diyeyim.
Aa, çok güzel fikir bu.
Ay saçmalama Zerrin.
Gerçekten çok güzel. Gece yarısı arıyorsun. Aşerdim, turşu aşerdim diyorsun.
Ha, sonra Muzaffer de Nefise'nin koynundan çıkıp beni turşucuya götürüyor değil mi?
Evet, söz konusu çocuğuysa kalkıp gelecektir.
Yok artık.
Sevdim bu fikri.
Ev dediğiniz bu mu ya? Siz burada mı yaşıyorsunuz? Burada fareler bile kalmaz.
Daha iyi değil mi işte? Börtü böcekler de olmadan rahatça uyursun. Hem zaten böcekler de senden korkar, sana gelmezler.
Ha, çok komik. Ay.
Abla.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Balkabağı. Cemre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emre.
<laughs> Oğlum saldılar mı seni lan? He?
Yok salmadılar kardeşim. Cenazem duruyor şu an.
<laughs> Oğlum bırak makarayı lan. Nasıl oldu bu iş?
Muzaffer Bey şikayetini geri çekti.
Vay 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 vay. Şşş. Oğlum adamın kanı kaynamaya başladı mı sana?
Lan saçmalama ya. Lan vaaz vermek için çıkarmış adam beni içeriden.
Ne vaaz oğlum?
Boş ver neyse. Şey diyeceğim ya. Biz biraz burada kalacağız. Yani kalacak gidecek başka yerimiz yok da.
Olur olur olur. Tabii olur oğlum. Hatta benim için süper olur. Ya çünkü ben burada böyle tek başıma sıkılıyordum. Önceleri böyle bizimkilerle terso düştüğümde gelip kalıyordum ama ay, iyice benim evim gibi oldu. Ya siz rahatınıza bakın, süper olur. Abla hatta isterseniz ben uzarım da yani.
Ay yok canım.
Yalnız yani leş gibi burası. Ya siz burada kalıyordunuz madem bari temizleseydiniz.
Ya haklısın, haklısın, haklısın. Ben bilemedim ki. Ya bilseydim geleceğinizi burayı var ya böyle bal dök yalı yapardım ama bilemedim.
Yok Suat tamam saçmalama be.
Yalnız ben hayatta yani oturmam ona.
Ne olacak yani sokakta kalmaktan iyice birazcık sabret sen de.
Ama yani biraz temiz olsaydı bari.
Ya ben hemen iş bulacağım. Avans da alırsam böyle tek göz bir oda bulurum. Böyle yerleşiriz hemen bir yere.
Abla eve dönemez miyiz?
Şu an için dönemeyiz bir tanem maalesef.
Ama ben burada kalmak istemiyorum.
Hayatım ama yani bu hayatta her istediğimiz olmuyor ki.
Abicim üzülme bak yine hep birlikteyiz. Hı? Hiç ayrılmayacağız.
Hep birlikte değiliz. Annem yok.
Anne yok evet. Aa, bir sürede anne bizimle olamayacak ama bakarsın sonra onu yanımıza alırız ha?
Olur mu?
Ay alırız tabii ki. Ay şimdi biz böyle bir arkalardan başlayalım, gezinelim, toparlanalım bakalım.
Tabii.
Haydi bakalım gel. Bırak çantanı yardım et sen de bize. Haydi bakalım. Bakalım bakalım nasıl bir yer burası.
Ahmet abi arıyor. Alo Ahmet abi.
Emre. Geçmiş olsun koçum. Çıkmışsın.
Ha evet abi sağ ol.
Neredesin? Görebildin mi Zeynep ablanı?
Evet abi birlikteyiz ya.
Öyle mi? Neredesiniz peki?
Bizim hani Suat'la kaldığımız bir harabe var ya. Yıkıntı oradayız. Orada kalıyoruz abi.
Ha evet bahsetmiştin, hatırladım. Emre sen bir tarif etsene, gelip ben göreyim seni. Ya da dur dur dur. Sen mesaj at bana. Kızlar anlamasın, ben bir sürpriz yapmış olurum. Yiyecek bir şeyler getiririm. Yemek yeriz beraber, olur mu?
Tamam abi sağ ol. Olur.